Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videodan da herkese merhaba. Bugün üzüm bağımızdayız. Üzüm bağımıza saç çekiyoruz. Onu sizlere göstermek istiyorum. Şöyle burası bir kere gidilmiş yer. Karşıdan da geliyor. Burası çekilmemiş yer. Şöyle göstereyim. Otlar oldukça büyük. Yerin tavı da biraz yani çok iyi değil ama kötü de değil. Zamanımız yoktu, yapamadık. Buralardan bir 4 kez, bir iki kez daha gidip geliriz. Toplam 4 kez gidip gelmiş oluruz. Bu işlemi sizlere göstermek istiyorum. Abim traktörün başında. Şöyle burada duvar var. O yüzden ileriden dönüyoruz. Duvar olduğu için dönme işlemi zahmetli oluyor. Gel gel. Gel, ön kurtarıyor, gel. Burada müsait bir alanımız var, oradan dönüyoruz. O dönerken ben salkımları göstermek istiyorum. Yaklaşık 3-4 gün önce ne yaptık? 3-4 gün önce güllece bulamacı uygulaması yaptık. Salkımları biraz biraz göstereyim sizlere. Böyle salkımları görüyorsunuz. Evet, şimdi abim geliyor. Onu da sizlere göstereyim. Şöyle yan tarafa geçeyim.
Yerin üstü kuru olduğu için altı üste göre biraz daha yaş, toz yapıyor. Bir de seri yapmamız gerekiyor bu işlemi. O yüzden koşmak zorunda da kalıyorum. Taneleri, salkımları, bağı size tam olarak gösterememiştim. Abim dönerken yine onları da göstereyim. Bir kamerayı sileyim. Toz olmuş olabilir. Bazıları şöyle silkti. Artık onlara yapacak bir şey yok, illaki olacak. Ama geneli güzel. Şöyle göstereyim. Ve bağın kenarından da çekim yapayım sizlere. Çok tozlu, pek bir şey gözükmüyor. Ben sizleri de traktörün arkasında çok şey yapmak istemiyorum. Salkımlar falan güzel. Benim gibi gülleci bulamacı uygulaması yaptık yaklaşık 3-4 gün önce. Şöyle buradan bir kere gidildi, bir kere daha böyle gidildi. Burada yine aynı şekilde bir kez daha gidip geleceğiz. Şöyle burası da aynı şekilde bir kere gidip bir kere gelinildi. Buralara bir kat daha yapacağız. Bazı yapraklar güneş sıcaktan, güneşten, ilaçtan dolayı bazıları yandı. Yani %25 ilaçtan yandıysa %75'i güneşten yanmıştır. Salkımları sizlere göstermeye devam edeyim. Evet, bağı gösterdik. Hem bağı gösterdik hem saç çekme uygulamasını gösterdik. Şimdi bir gidip bir kez daha gidip gelelim. Onu da göstereyim sizlere. Sağ tarafı. Orada tulumbamız var. Bağ suladığımız. Oraya geri geri gelip de yapacağız. Şimdi oraya gidiyorum eriğin. Şu ağacın orada, erik ağacının.
Oraya geri geri gelir diye düşünüyorum. Orası da daha da sert. Çünkü ilacımızı, tankerimizi burada doldurup burada dolduruyoruz. Geri geri gelirken görüyorsunuz hatta o traktörün geçtiği yerlerde ot yok. Burası iyice sert. Bakalım burası nasıl olacak. Şöyle göstereyim. Azıcık kalmış. Şu salkımın ucu yanmış. Bunda pek yok. Bu da öyle. Bazıları da %75'i güzel. %25'i arada illaki olacak. Bu sene kiraz vardı. Kiraz da çürüdü hep. Çürüdü, yağmurdan çatladı.
Kaymışken onu bir...
Tamam. Ağırlık olsun diye eski bağ direklerinden koyduk. İyice batmış. Çok geldin. Çok geldin. Tamam, yürü artık. Kaldır, kaldır. Kaldır, kaldır. Kaldır. Saç hem uzun hem ağır. Bir de burada duvar olunca dönme kısmı pek iyi olmuyor. Burada da vana var. Kamerayı sileyim.
Haydi sen.
Dön dön. Tozlu, yorucu bir iş. Buralardan bir kez gidildi, bir kez gelindi. Buralar böyle. Bir kez daha gidip bir kez daha gelinecek buralardan.
Otu görüyorsunuz. Yağmurlardan dolayı süremedik. Sürmemiz lazımdı bir 5-6 gün önce ama dediğim gibi zamanımız olmadı. Mecburen bugün yapmak zorunda kaldık. Evet, bu işlem böyle. Gördüğünüz gibi oldukça tozlu çekiyorum. Çekim yapıyorum sizlere ama pek fazla gözükmüyor. Son halini de bir çekerim. Bir kez daha gidip bir kez daha gelindiği zaman bağının. Evet arkadaşlar, bağ bitmek üzere. Şöyle diplerinden yapıyoruz. Diplerini de yaptığımız zaman bir kere de ortasından gidip geleceğiz. Tamamlamış olacağız. Şöyle dibinden nasıl yapıyoruz onu da göstereyim. Bu sol tarafı dibinden yaptık. Şimdi de bu sağ tarafı dipten yapıyoruz. Ya bunları da size göstermek istiyorum. Evet, bu işlem de böyle. Yakından gitmeye çalışıyoruz. Biraz da arka kısımdan göstereyim sizlere. Evet, dipten gitme şekli de bu böyle.